Ay hadi hadi müstesna. Yemeği hazırlayalım. Ay tamam tamam. Ay dışarıdan da hep kuş sesleri geliyor. Neyse kader hadi hadi. Ay aslanım rencide edecek sonra. Yumurta kıracak mısın? Hı hı. Tava tava. Hı. Tavamızı da alalım. Tamam tamam. Ay. İyi. Abla uyan uyan. Ne oldu? Öf. Hemen kahvaltıya gidelim yoksa Aslı Hanım rencide edecek. Evet. Abi abi ya hadi gidelim. Tamam. Aslı. Efendim Kıvılcım. Yemek yapıyorlar değil mi? Ben çok acıktım. Tamam. Ekrem. Efendim. Tamam. Hadi gel. Peki, e, hazır mı kahvaltı? Pişiyor pişiyor. Hmm, ay hemen yapın yoksa. Öf ya. Öf gelin de kahvaltıya oturalım. Ay geldiler yine ezikler. Şşt. Hmm. Aslıcığım. <laughs> Ben şey etmiştim ya. Hı. Neyse ben kahvaltımı edip gideceğim zaten müstesna. Tamam. Hı. Tamam ben hemen gidiyorum. Dur dur. Tamamdır ben gidiyorum. Hı. Tamam biz de hızlıca e, okula gidelim o zaman. Gidin, gidin inşallah. Gidin ya. Allah'ım benim geçilerime mükayyet ol ya Rabbim ya. Neyse gidelim. Tamam. Abi ya ben okuluma gidiyorum. Ben sınıfıma gidiyorum. Tamam.
Ee, Selin. Merhaba Ozan. Merhaba Ozan. Hı. Gel sınıfa gidelim biz. Hmm. Ozan benimle olacak. Ee, gel bakalım. Erdem. Merhaba. Gel biz de sınıfa gidelim. Şu Leyla'ya çok gıcık oluyorum ya. Ay çok yakışıyorlar değil mi? Dilara. Ay, tamam ya bir şey demedim. Hmm. Neyse gelin biz de sınıfa geçelim o zaman. Öğretmen gelecek şimdi. Ha. Şapşik ya. Öf geliyorlar geliyorlar. Öf. Öf ya iki saat gelemediler ya. Tamam bağırma. Öf. Neyse çocuklar ben Burak Hoca'ya ben gidiyorum. Bu, bu da kim giderse Burak Hoca gelecek, tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Hı, tamam. Bakın kızdırmayın hocanızı. Tamam öğretmenim. Ay ay. Taktı şunu da ya. Günaydın Burak Hoca. Günaydın çocuklar. Günaydın, günaydın. Ee, bugün iki kişi gelmemiş. Bilmiyorum hocam. İki saattir bekliyoruz vallahi ya. Üf, tamam tamam sinirlenmeyin çocuklar. Bugün müdürünüz hastaymış, gelemeyecek. Ay çok üzüldük ya. Kıvılcım. Üf, tamam tamam üzüldük. Üf, neyse dersimize başlıyoruz. Bir saat geçer. Evet zil çaldı çocuklar, ben gidiyorum. Öf neyse. Kantine gidelim mi? Tamam. Leyla sen de gel. Geliyorum geliyorum. Gel Erdem. Öf kantinci nerede gene ya? Üf, kantinciye gıcık oluyorum ha. İki saatte anca gelebiliyor ya. Yeter ama artık ya. Heh, geldi şükür. Öf. Öf ya. Neyse. Ay neyse hemen şuradan sıraya girek de. Girelim de. Merhaba. Efendim. Ee, cupcake alabilir miyim? Tamam. Teşekkürler. Ben de bir çikolata alacaktım.
Ee, içecek var mı? Of, şuradan alın. Of, bu da ne yapmış ya? Neye kızıyor? Tamam bir de şundan alayım ben. <coughs> Ay hastalanmışım ya. <coughs> Ay öksürüyorum neyse. Tamam ben de şundan alacağım. Öf. Gelin gelin şurada yiyelim. <laughs> Hmm, tadı mismiş ya bunun. Hmm. Neyse biz tuvalete gidiyoruz. Ay ne yapacağız? Yumurta nerede? Ay yumurtayı kaybettim. Ne kayıp mı ettim? Kızlar ne yumurtası? Ee, ördeğimiz vardı da yumurtlamıştı. Onu konuşuyorduk. Neyse biz tuvalete gideceğiz. Bay bay. Üf, hemen Nazlı'yı çağırıp Selena'ya haber vermeliyiz. Evet hemen Nazlı'yı çağıralım. Nazlı. Nazlı. Geldim. Bir şey oldu. Hemen Selena'ya haber vermeliyiz. Ne oldu ne oldu? Leyla yumurtayı kayıp etmiş. Ne olamaz, Selena bize çok kızacak abi ya. Biliyorum ama neyse hemen çağıralım. S, L, N, Selena, Selena. Ne oldu kızlar? Bir sorun mu var? Evet. Selena, Leyla yumurtayı kayıp, kaybetmiş. Ne? Hayır bu çok kötü bir haber. Neyse tamam. Tamam. Siz e, arkadaşlarınızın yanına gidin. Ben buna bir çözüm bulmaya çalışacağım. Üf, çok özür dilerim. Üf, tamam tamam sorun değil. Benim hemen Yüce Onos'la konuşmam lazım. Bu haberi ona ileteceğim. Ay benim çok işim var. Ne oldu ki? Hades beni bu haftanın ödülünü Hades aldı. O yüzden çok sinirliyim. İyice iyilik yapmam gerekiyor. Hmm. Tamam tamam sen git o zaman. Biz gidiyoruz. Üf. Hı, neyse biz geldik. Neyse. Bir gariplik var bu kızlarda ama neyse. Biz tuvalete gidelim. Ay bizim tuvalete girmeyi unutmuşuz ya. Hani var ya. Sonra niye bu kadar gıcık ya? Al. Öf, bekle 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 dur ya. Üf. İki saattir ne, ne konuşuyorlar değil mi? Evet ne konuşuyorlar acaba? Hı, tamam.
Hı? Evet. Merhaba Fikret Hanım. Merhaba Burak Bey. Ee, neyse. Siz gidi küçük bücürler. Siz burada ne yapıyorsunuz bakayım? E, tuvalete girmiştik Fikret hocam. Hocam demeyeceksiniz. Öğretmenim diyeceksiniz bana. Tamam öğretmenim. Hmm. Yerler temiz. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Siz bu yerleri süpürün. Ben gidiyorum. Üf ya ne, ne gelirse bizim başımıza geliyor ya. Üf. <laughs> Ay bu Fikret hocamı çok seviyorum ya. Ben sevmiyorum. Senin gibi kötü davranıyor. Dilara! Ee, tamam ya sustum. O zaman. Efendim Kıvılcım. Ay, ezikler. Yerleri süpürüyorlar. Ha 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 ha. Neyse. Neyse gel biz kantine gidelim. Üf, olmaz Kıvılcım. Üf, şuna bak. Hayır tuvalete bile girmeye izin vermiyorlar ya. Yerleri temizlet dediler. Öf. Neyse. Okul biter. Evet. İyilişiyor kalplerimiz. Evet. Selena, Selena.